Arkadaşlar.
Merhaba Serhancığım.
İyi arkadaşlar.
Çok güzel bir etkinlik bulduk herhalde, değil mi? Evet, Serhan çikolata topları yapacakmış.
Kocaman.
Rengarenk, o kocaman, onu biraz koy içine. Birazcık kopar, içine koy. Heh, tamam. Hadi yuvarla.
Yava yava.
Evet, güzelce <laughs> düşürdü.
Niye düştün ama karnına gittik mi?
Evet. Hadi yuvarla. Yuvarladın mı? Sonra bunları herhalde şey yapıyorsun. Ha, takıyorsun. Bravo, tamam. Sonra Serhan. Aa, çok güzel bir etkinlikmiş bu. Çikolata topları yapacakmış rengarenk.
Enes'i şaka yapar.
Evet, Enes'e şaka yapalım. Ne diyelim? Aa, çikolata yaptık biz diyelim. O yer mi acaba?
Enes ye.
Yiyebilir bence. O küçük ya, anlamıyor. Kırmızıdan da yapalım.
Enes'i kapat.
Hı hı. Kurumasın diye yapıyoruz biz, değil mi? Aferin sana. Mavi de kapatalım o zaman, kurumasın. Kapat onu da. Kapat. Hı. Şimdi kırmızıyı alıyoruz.
Kapat.
Evet.
Bunu su da yaparsın.
Evet. Şimdi kırmızıyı al.
Tamam.
Evet, al. Yuvarlayacağız.
Ya.
Evet, yuvarla.
Ya.
Oo! <laughs> Çikolatamız düşüyordu. Heh.
Yuvarladım.
Çok güzel.
Yuvarladım.
Evet, şimdi takabilirsin.
Yuvarladım.
Hı hı. Tak. Bravo. Şimdi de geçiriyoruz. Aferin. Ay, çok güzel olacak ya. Bunlar rengarenk olacak bizim çikolata toplarımız. Evet. Yuvarla.
Enes benim olamaz yapıyor.
Evet.
Enes benim
Yuvarla. Hadi yuvarla.
yuvarladım.
Tamam mı?
Yani
Şimdi buna takıyoruz. O ne renk Serhan?
kırmızı.
Evet, kırmızı, bravo.
Bu da yiyoruz mu?
İngilizcesi ne? Öyle yiyorlar, evet. Kırmızı.
Kırmızı, kırmızı yet.
Bravo. Tak şimdi oraya. Tak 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 tak. Heh.
Ay çok lezzetli. Şimdi mavi mi yapsak acaba?
Mami yapar.
Kırmızıyı kapatalım. Evet. Ah. Şimdi mavi yapıyoruz çocuklar biz. Mavi.
Mami buyu.
Bravo. Evet, yuvarla. Hı. Yuvarla. Ellerimiz mavi oldu bizim. <laughs> Evet, şimdi takalım. Tak. Heh. Taktı. Şimdi buraya da koyalım. Evet, Serhancığım yiyecek misin? Ha.
Aa, burada da yok.
<laughs> Tam oraya da yapalım hadi. Bir tane daha mavi al. Hı, yuvarla.
Bir tane daha burada yapar.
Evet. Yuvarla yuvarla. Kocaman kocaman yuvarla. Hı. Yuvarla yuvarla yuvarla.
Yuvarladım.
Heh. Şimdi takalım.
Enisi şaka diyecek.
Evet. Yuvarla. Şimdi koy oraya anneciğim. Heh. Ay çok güzel olmuş çocuklar. Bakın biz çikolata topları yaptık.
Başka da var mı?
Evet çocuklar, onu da yapalım hadi. Serhan'a sonra onları ısıtıracağım. Değil mi? Serhan yiyecek. Öyle mi Serhan? Onu da takalım.
He?
Evet.
Şunu yapıyoruz.
Enes'e verelim. Enes yer mi acaba? Enes de gelmiş. Enes yiyecek misin?
Enes. Sen ne yaptın?
Evet.
Doğru yaptım, yanlış yaptım.
Enes yiyecek misin? Al. Enes al. Al. Enes yiyecek mi acaba? Al. Enes. Hayır, o şakacıktan. Şakacıktan çikolata o. O yenmez. Ay, yiyecek mi? Hayır, yenmez o, sakın yeme. <laughs> Yenmez o, yenmez. Ah, attı. Gördün mü? Heh. Tamam hadi koy. Koş. Hadi tak onu da. Enes yenmez o, şakacıktan o çikolata. Gerçek çikolata değil. <gasps> Enes! Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorsun?
Ay! Var mı oğlum? Enes getir.
Ver. Ver onu Enes. Enes o şakacıktan çikolata. <gasps> Gerçek çikolata değil o ama.
Aa, düştü topla. Ya.
Enes.
Sana bir şey vereceğim.
<laughs>
Sana sözü alacağım.
Evet çocuklar gelin.
İyi.
Gel devam edelim, bitirelim bunu biz. Yoksa Enes bozacak. <laughs> Heh, hadi koy.
Ne?
Babaya şakacıktan veririz. Babayı yediririz değil mi oğlum?
Şaka da değil.
Evet. Heh. Enes kapatıyor. Başka renk yeşil. Enes diyor ki sarı yap diyor.
Ada. Mami.
Hı. Onu da mavi o.
Ayşe. Ne?
Mavi.
Ne? M.
Tamam, onu da takıyoruz. Heh, oraya tak. Oldu mu? Oldu mu Serhan?
Ay.
Ne oldu? Oldu oldu. Tamam.
Ay.
Hı.
Yutundu.
Tamam oldu. Hı. Şimdi sarı mı yapıyoruz biz?
Hadi.
Ne?
Hadi.
Alkış. Hadi sar sar makarayı yap bize.
La la.
Sar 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 makarayı.
La la.
Çöz çöz.
La.
Çöz makarayı. Enes yapmıyor. Şimdi bu ne? Sarı. Enes. Serhan.
Hı?
Sarı.
Sana yiyor.
Bravo. Sarıdan da yaptık biz çocuklar. Hı. Onu da takıyoruz.
Ayşe. Bu ne?
Evet tak. Oldu mu? Ay Enes ama hep yere döktün sen. Neyse.
Bunlar gitti.
Al. Sarı yap biraz daha.
Gitti mi?
Bir tane daha sarı yap.
Gel.
Hadi biraz daha sarı yapıyoruz biz öyle. Yap anneciğim. Evet.
Küçük küçük mü?
Evet anneciğim. Heh, yuvarla onu da.
Allah.
Ay Enes hep bizim eşyalarımızı yere atıyor. Neden yapıyorsun sen bunu?
Allah.
Çok ayıp. Biz burada etkinlik yapıyoruz ama. Hih, neden bağırdın?
Enes Bey neden bağırdınız?
Anne.
Al onları yerden. Hadi abiye ver.
Anne.
Al. Götür abiye ver.
Baba yedi mi?
Abiye verir misin?
Anne.
Hadi.
Baba yedi mi?
Hoşça kalın çocuklar.
Aa, bir daha araba.
Devam edeceğiz seninle. Hadi.
Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.